Allah kahretsin.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bu durumun sebebi sensin. Çözümünü de sen bul.
Öp beni.
Ha?
Öp beni. Aklıma başka bir çözüm gelmedi.
Bir daha sakın yapma bunu.
Değerli konuklarımız, sıra geldi
Güvenlik Filiz'i götürdü. Sen iyi misin Emir?
Sonra.
Global Plastik ve Rekonstrüktif Başarı Ödülleri'nde Yılın Hastanesi ödülünün sahibi Blooming Beauty. Ödüllerini almak üzere yardımcı doçent doktor Emir Demirhan ve uzman doktor Efsun Armağan'ı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Bu ödül bizim için çok değerli. Blooming Beauty ailesi olarak uzun yıllar süren emeklerimizin karşılığını almış bulunuyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında adımızı duyurmanın gururunu yaşıyoruz. Bu ödülü tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum. Teşekkürler, iyi ki varsınız. Şimdi sözü ortağım Efsun Armağan'a bırakıyorum.
Bize bu ödülü layık gören herkese çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Değerli konuklar, kıymetli misafirler, sona doğru geliyoruz artık.
Konuşabilir miyiz?
Elif dışarıda bekler misin?
Mesai sonrası ekiple toplantı yapmak istiyorum seninle beraber.
Ne o? Dün gece için herkesten özür mü dileyeceksin?
Ne? Hayır.
O zaman herkesin önünde benden özür dileyeceksin.
Hayır bak bana baskı yaparsın.
O zaman konuşacak bir şeyimiz yok. Gömlek.
Gömlek.
Asistanımı dışarı gönderdim, gömlek.
E seni ben mi asiste edeceğim?
Hasta bekliyor ya. Hasta beklemez.
Sen hastaya dua et.
Hadi.
Bu ne? Ne yapıyorsun ya? Ya, ya bu çok ergen.
O kadını senden habersiz törene çağırmam hataydı. Biliyorum. Farkındayım. Öpüşmemiz de hataydı. Onu da biliyorum. Ama için rahat edebilir. Bir daha tekrarı asla olmayacak. Hiçbir şey hissetmedim zaten.
Güzel.
Güzel. Senin de benden özür dilemen lazım. Ben öp dedim diye beni öpmek zorunda değildin ki. Niye öptün beni? Ha? Ben ne yaptıysam seni o durumdan kurtarmak için yaptım.
Beni o duruma düşürdüğün için özür falan hak etmiyorsun. Benimle ilgili şunu bil yeter. Özel hayatımla işimi asla karıştırmam. Hata yapmam ve bana hata yapılmasından da hoşlanmam.
Ben de anlayışsız, egosu yüksek, bir özrü bile kabul edemeyecek kadar kendini beğenmiş insanlardan hoşlanmam.
Güzel. İkimiz de birbirimizden hoşlanmıyoruz demek. En azından ortak bir yönümüz var.
Akşam toplantı yapıyor muyuz?
Bana uyar. Ama önce annenin talimatlarına uyup beni izlemen gerekiyor. Belki birkaç teknik öğrenirsin ha. Maske.
Hocam ben maskenizi takayım. Steril olun biraz. Hazırsınız. Kolay gelsin hocam.
Sağ ol çaylak. Evet, başlıyoruz. Ne kaldı konuşmadınız?
Geç kalmasaydın haberin olurdu.
Ben geç kalmam. Kaçıracağım bir şey yoktu, gelmedim.
Sen beni böyle mi yıldırmaya çalışıyorsun?
Klinikte kalmaman için ne gerekiyorsa.
E ben zaten kalmayacağım. Niye inanmıyorsun? Pervin Hanım'la üç aylık bir anlaşma yaptık, o kadar. Ben de patron olarak...
Patron?
Böyle mi patron olacaksın? Anket yaparak, istek şikayet dinleyerek mi?
Herkes birbirinden ne kadar kopuk, sen farkında mısın? Kimse kimseyle konuşmuyor, görüşmüyor, anlaşmıyor, önemsemiyor.
Burası hastane. Terapi merkezi değil, sen farkında mısın?
Kendisine değer verilen bir ortamda doktor çok daha iyi hisseder. Çok daha verimli çalışır.
Efsun, yoksa sen Gaziantep'teki ortamını mı özlüyorsun?
Ben burada olduğum sürece işimi en iyi şekilde yapmak istiyorum.
Yapamıyorsun ama. Anketlere bakmadan sana söyleyeyim. Yaşar cappuccino makinesi istemiştir. Şirin doktor azlığından şikayet etmiştir. Mete'nin derdi benim. Taner abi benim bir şikayetim yok, ben memnunum demiştir. Doğru mu?
Tamam, tamam anladım. Ankete ihtiyacın yok, anladım.
Ekibimi iyi tanıyorum çünkü.
Böyle herkesin kendi kafasına göre takıldığı güruha ekip denmez.
Herkes işini en mükemmel şekilde yapacak, parasını kazanacak. İşin tanımı bu.
Kendi mükemmelliğine o kadar takıntılısın ki insanların beklentisi umurunda bile değil. Pervin Hanım neden sana güvenmedi de bir ortak aradı, şimdi çok iyi anlıyorum.
Ben de Pervin Hanım seni neden seçti şimdi anlıyorum.
Hı.
Sen hala onu terk eden annesinin gözüne girmeye çalışan, duygularına yenik düşen ve patronculuk oynayan küçük bir çocuksun.
Efsun Hanım, ben geç kalıyorum toplantı.
Toplantı bitmiştir. Ah Pervin Hanım. Ah Pervin Hanım.
Efsun.
Ağlama, sakın ağlama. Sakın ağlama.
Efsun.
Sakın. Güçlüsün sen, güçlüsün.
Efsun.
Git başımdan. Git başımdan, vallahi polis çağırırım.
Hadi bin arabaya konuşalım.
Ne konuşacağım ben seninle ya? Ne konuşacağım ben? Konuşacak bir şeyim yok benim. Bak git yoksa polisi ararım.
Efsun.
Gitmiyor musun? İyi. Arıyorum polisi. Seninle mi uğraşacağım ben ya? Emniyet güçleri seninle uğraşsın.
Ne yapıyorsun?
Bırak telefonumu ya.
Gerçekten polisi mi arıyorsun?
Dalga mı geçiyorum sandın? Evet, polisi arayacaktım ben. Uğraşamıyorum seninle artık, tamam mı?
Bir sakin ol, konuşalım.
Sakinim ben, sakinim. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok bizim.
Bak, tamam. Annem ve senin hakkında söylediklerim doğru değildi.
Benden de mi özür bekliyorsun, ha? Ben de mi özür dileyeceğim? Asla. Sana ne dediysem hepsinin arkasındayım. Oh be, içimden geldi be. İyi ki dedim be. Bir de olsa bir daha derim. Oh, geri almıyorum.
Tamam, geri alma. Benim hakkımda ne düşünmek istiyorsan onu da düşün.
Düşüneceğim.
Tamam. Hadi bin arabaya konuşalım.
Ne bineceğim ben senin arabana be? Çekil şimdi o zaman.
Nereye gidiyorsun?
Evime gidiyorum ben. Nereye gideceğim?
Tamam, ben de eve gidiyorum. Hadi bin arabaya. Taksi bulamazsın bu saatte.
Ay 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 yok yok. Ben bulurum. Ben senin bildiğin kızlardan değilim.
Efsun.
Rica ediyorum.
Yalvar.
Pardon?
Yalvar hadi ağla hadi.
Efsun, hadi.
<laughs> Ben seni yalvartıracağım, sen görürsün.
Hı hı. Hı hı.
Pis arabası da.
Emniyet kemeri. İyi misin?
Değilim. <laughs> Yani konuşmayayım konuşmayayım diyorum ama. Senin benimle derdin ne ya? Ha? Ne istiyorsun sen benden? Klinikte kimse kimseyle görüşmüyor, konuşmuyor, hastalarının haberi yok, paylaşım yok, destek yok, iletişim hiç yok.
Herkes çok yoğun, kimsenin vakti yok.
Anketi doldurdular, toplantıya da geldiler.
Çünkü seni merak ediyorlardı.
Sayende çok iyi bir izlenim bıraktım, sağ ol.
Sen o izlenimi dün gece ödül töreninde bıraktın, beni suçlama.
Dünyanın her yerinde rutin bir uygulama bu ya. İş yeri memnuniyeti bitti. Doktorlarını memnun edersen daha başarılı olursun. Bu kadar basit.
Gaziantep'li bir köy doktoru için çok fazla şey bilmiyor musun sen?
Yok ya, çek arabayı. İneceğim ben.
Ne oldu yine?
Kenara çek, ineceğim. Sana sinirim geçmemiş. Şu an fark ettim. Çek arabayı. İneceğim ben.
Efsun.
Dur ineceğim. Bak atarım kendimi aşağı.
Efsun saçmalama.
Tamam çek.
Ya bu ıssız yolda burada mı ineceksin ya?
İndim bile.
<laughs> Yok gerçekten deli bu kız ya.
Gel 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 gel. Gel.
Kebapçı motoru mu o? Yok artık. Olamaz yani, bu normal olamaz.
Devam et. Hazırım ben.
Elbise yakışmış.
Sağ ol. Ne izliyorsun sen?
Yeni açılan platformda süper bir dizi izliyorum.
Bu kadar heyecanlıysa ben de izleyeyim.
İzle izle, çok iyi. Hadi çıkalım.
Göremedim bugün seni.
Ha bir arkadaşımın şeyi vardı, yardıma ihtiyacı vardı. Ona gittim ben.
Ha, ameliyat mı?
Ne ameliyatı? Bizim klinik dışında ameliyat yapmamız yasak, bilmiyor musun?
Ben biliyorum da sen bilmiyorsun.
Ne?
Bir şey demedim, bir şey demedim. Hadi çıkalım artık.
Hadi.
Ha bu arada annem senin Pervin Hanım'ın kızı olduğunu bilmiyor, haberin olsun.
Hı. Babam biliyor, annen niye bilmiyor?
Bilmiyorum, babam söylememiş işte.
Niye bana doğruyu söylemiyorsun? Pervin Hanım'dan daha ne kadar nefret edebilirim ki? Söyle.
Tamam. Pervin Hanım bir kızı olduğunu kimsenin bilmesini istemiyor. Annemin bile nedenini bilmiyorum, hiç sorma.
Tanıyor çünkü. Başarısız olduğu bir alan annelik. Kendisi de anne olduğunu kabul etmedi ki.
Bana anlatılanlar pek böyle değil.
Beni insanların uydurduğu palavralar değil, yaptıkları ilgilendirir. O yüzden bana onu anlatma.
Seni senin istediğin gibi sevmemiş. Ama bu sevmediği anlamına gelmez.
Gönül meselelerine bayağı hakimiz bakıyorum.
Sevgi de sevgisizlik de çok hata yaptırıyor insana. Hadi gidelim.
Bu gece için çok teşekkür ederim. Yani korkuttuğun gibi gergin geçmedi.
İlginç ama benim için de öyle.
Baban tatlı adam, çok sevdim.
Sen onu bir de bana sor. Ha bu arada anlaşamadığım babamı kendi safına çekmen de güzel taktikti. Tebrik ederim.
Ne taktiği be? Ben sadece sohbet ettim.
Hı.
Niye bu kadar şüphecisin? Niye kimseye güvenmiyorsun?
Ben beni hayal kırıklığına uğratmayacak tek kişiye güvenirim. Kendime.
O zaman ister inan ister inanma. Ben sadece babanla tanışmak istemiştim. Hepsi bu. Başka bir planım yoktu yani.
Eğer büyük patronun gözüne girmek gibi bir art niyetin yoksa, bu hayır yapma meselesini benimle neden konuşmadın ortağın olarak?
Ortağım olarak seninle herhangi bir şey konuştuğum zaman bunları da konuşurum.
Kozlar yine masada diyorsun yani.
Seni bu kadar hayata, insanlara güvensiz yapan şeyini bilmiyorum. Ama ben senin düşmanın değilim.
Dostum da değilsin.
İyi geceler. Emir Demirhan.
İyi geceler. Efsun Armağan.
Haftaya kontrolü bekliyorum. O bendenizi de alırız. İyi günler.
Çok teşekkürler doktor hanım. İyi günler.
Kahve mi getirdin bana? Sağ ol.
Ha? Ha yok ya, kafam dalgındı, yanlışlıkla iki tane yapmışım.
Ha, anladım. İşim Hanım nasıl?
İyi, e, azimli, benim en sevdiğim danışan tipi. Az yiyen cinsten.
Ah, harika. Zaten bu kadar kiloyu vermesi büyük azim. Tebrik ederim valla.
Tabii. Da saçları dökülüyormuş. Ben anlamadım, sana yönlendirdim.
Öyle mi?
Hı.
Ee, tamam ben uğrayacaktım zaten. Bakarım.
Beni de bilgilendirirsin.
Tamam. Sağ ol tekrar.
Okey.
<laughs>
Beş dakika dedikodu arası.
Gel gel.
Emir dün bir hastanedeymiş, orası kesin. Ama bir ihtimal iş teklifi için gitmiş olabilir.
Ne yani? Başka hastaneden mi? Ha, buraya bırakacak yani. Yok be. Hayatta buraya bırakacak birine benzemiyor.
Ama her şeyi sana bırakıp giderse sen burayı batırırsın diye korkarlar. O da bu kozu babasına ve Pervin Hanım'a karşı gayet kullanabilir yani.
Koz. En çok kullandığı laf.
Zeki demiştim.
Gerçekten gider mi başka hastaneye? Ha? Benim burada gözüm olmadığına da inanmıyor. Pervin Hanım'la olan anlaşmamdan da bahsedemiyorum. Onu gözlemleyeceğim falan ya. Öf.
Aa.
İkinci dedikodu ne oldu? Ha? Belki de ameliyata gitti.
Ya ben Antep'te olsam üç dakikada bulurum da işte burada yeterli ağım yok. Ama örüyorum. Yavaş yavaş örüyorum. Bir örümcek sabrıyla.
Ör. Örmeye devam et sen.
Ben de.
Yani benim için istifa etsin de istemiyorum. Yani sonuçta bütün iş bana kalacak.
Ya. <laughs> Yani.
Evet. Vallahi sıkıldım ha. Memleketimi özledim ben ya. Bu da böyle sürekli bir entrika, sürekli bir şüphe.
Ya sen gerçeği bulma işini bana bıraksana. Ya sen bir kendin ol, Efsun ol, işine bak, işine odaklan, hislerine güven. Ay bir dik otur, dik dur.
Tamam. <laughs> Bu konuşmanın üzerine bir kahve. Bir de bir çaklıt falan böyle Antep fıstıklı.
Binnur halleder.
Hallet be.
Raporumu yazayım hemen getiriyorum. Tamam. Ben de bozuk kalmadı ki.
Alttaki otomata iki tekme at. Bedava veriyor çikolatayı.
Sen çok fena bir kızsın.
Sert vur. Bayağı vur böyle iki tane.
Tamam.
Tamam. Emir Efendi. Neyse.
Saçları dökülüyormuş. Ben anlamadım, sana yönlendirdim.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Binnur. Yeşim'in dosyasına bakar mısın? Tesisat tetkiklerine bakılmış mı bize klinikte?
Bakmama gerek yok ki. Çünkü dışarıda bütün tahlillerini ve check-up'ını yaptırmış. O yüzden T S A'ya bakılmadı burada. Ne oldu ki?
Bizi kandırmış.
Ne?
Bizi kandırmış. Son check-up'ın içine eski tahlillerini koymuş.
Ne diyorsun ya?
Bak burada her şey var. Her şey var. T S A tetkikleri yok.
Aa!
Bak bu beş yıl önceki eski, Allah kahretsin.
Aa! E, niye yapmış ki böyle bir şeyi?
Yüksek tiroidi varmış belli ki. Ameliyat yapılamaz, ölebilirdi. Hala da ölebilir.
Ne?
Hala ölebilir. Benim Emir'i bulmam lazım.
Çabuk git git git.
Canan, Emir nerede?
Ee, Emir Bey kontrol muayenesinde.
Hangi hasta?
Ee, Yeşim Hanım'la birlikte.
Yeşim Hanım.
Evet.
Hadi hadi. Acele edin.
Hayır, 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 hayır. Ne olur, ne olur, ne olur düşünme, ne olur, ne olur.
Ambulans hazır mı?
Çekil, çekil, çekil. Neyi var? Neyi var? Ne oldu?
Melan hipertermi ve bilinç kaybı var. Başka hastaneye yönlendiriyoruz. Hadi. Hadi. Ambulans geldim hadi. Çabuk olun.
Yüksekmiş, tiroidi yüksekmiş. Ben, ben görmedim. Yazmamış, saklamış, bizden yazmamış. Dosyasını da bulamadım, bakamadım. Bakamamışım.
Efsun, tiroid fırtınası olabilir, gitmem lazım.
Dedi.
Efsun, iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Koş, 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 koş. Koş, koş. Ben görmemişim. Ben görmemişim. Ben nasıl görmedim, nasıl görmedim, ben nasıl görmedim? Bir kez daha olmaz, bir kez daha olmaz. Hayır, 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 hayır. Olmaz, bir kere daha olmaz, bir kere daha olmaz. Bir kere daha olmaz, bir kere daha olmaz.
Efsun'u gördün mü?
Bilmiyorum, ulaşamıyorum. Yeşim Hanım nasıl?
Komada. Yüzde elli ölüm riski var. Allah kahretsin. Bizden nasıl sakladı bunu?
Efsun, Efsun kendini suçluyor. Kendini suçluyor, kendi... O görmediği için. Sen ona vermişsin belge inceleme işini.
Ben işimi kimseye bırakmam. Ben de inceledim, ben de görmedim. Kadın tahlilleri değiştirmiş. Nerede olabilir Efsun?
Bilmiyorum ki, hastanede yok. Yeşim Hanım'ın ölüm riski olduğunu biliyor mu?
Tabii ki biliyor, doktor o.
Bu söyleyeceğimi Efsun asla bilmeyecek. O çok çok sevdiği bir hastasını kaybetti. Çok yakını. Aylarca tedavi gördü. Hala da atlatabilmiş değil. Eğer Yeşim Hanım onun hatası yüzünden bir şey olursa... Efsun...
Peki nerede olabilir? Böyle durumlarda nereye gider?
Bilmiyorum ki, ben eve bakacağım.
Düşün.
Aa, at çiftliği. At çiftliği Ze- Zekeriya köyde at çiftliğine gitmiş olabilir. Bilmiyorum, oraya bakabilirsin.
Konumunu gönder bana, gidiyorum. Konumunu gönder.
Tam konumu atıyorum ben. Konumu atıyorum.
Merhaba. Efsun Hanım burada mı?
Biraz önce çıktı. Pek iyi görünmüyordu.
Ne tarafa gitti?
Şu tepeye doğru.
Tamam, bu atı alıyorum.
Ata binmeyi biliyor musunuz beyefendi?
<clears throat> Ben de. Hay! Ha! Efsun! Efsun! Efsun? Ha! Efsun! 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 Efsun duyuyor musun beni? Efsun! Efsun gel. Gel. İyi misin?
Emir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.